Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Roblox'ta futbol oynayacağız ve karakterime bak bakar mısınız? Ben bu arada Slender olayım diye bu karakteri yapmadım. Beşiktaşlı bir tane karakter yapmak istedim. Yani Slender değilim, onu söyleyeyim. Saçımdan belli oluyor zaten, Slender karakteri, Slender saçı giymiyor. Beşiktaş karakteri yapmak istedim o yüzden. Ee, burada hemen oyunuma başladım. Zaten neredeyse herkes biliyordur beni izleyenlerin. Tamam. Arkadaşlar ben bu arada bugün en önde oynadım şansa. Var ya iki üç tane gol attım ama hepsi orta sahadan. Görmeniz lazımdı. Kayda çekmedim o anları. Ama mükemmel oynadım. Bana en ön şey lazım. Tamam. İlerle. Çok güzel. Çok güzel. Oo. Tamam. Bana at. Atar atar. Allah. Oğlum. <laughs> Türk Ronaldo. Tipe bak. Gel gel gel. Hocam. Hocam. Allah. Ya senin gibi kalecini ya. Böyle kaleci mi olur ama ya? Tüküreyim kaleciliğine ha. Tamam. İyi. O. Ya. Tamam atıyoruz da. İleriye gidiyoruz da. Az önce biz attık ve ben öfkeli mi? Şaka yapıyorsun ya. Kendi golümü atmam lazım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup e, bildirimlerden tümünü açıp e, aşağıdan son videoma like atmayı unutmayın. Ve son videoma da güzel bir yorum yazarak beni mutlu edebilirsiniz. Videomuza devam edelim. Benim yerim en ön. Buraya geçmem lazım benim. Bu buraya atacak. Hocam nasıl alıyor ya o topu oradan? Nasıl alıyor ya o topu oradan? Ya bir git ya. İkili kurmuşlar, takım kurmuşlar. Ulan bana bir gol bırakın. Ver.
Versene. Ya. Hocam. Ne oluyor? Gol! Ne oldu? Ne oldu? İşte böyle. İlk golümüzü attık. İlk gol. Hadi bakalım. İkinci golü umarım atarım. Az önce çok değişik anlar oldu. O neydi? Aman kaleci. Yerinde dur. At. Güzel. Orta sahadayız. Ortadayız. Oh, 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 oh. Orta, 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 orta. Talisca gibi orta aç, aç be. Orta, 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 orta. Orta. Hayır. Oğlum. Hayır, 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 hayır. Al, al, al. Of. Tamam, tamam. Oo, yoruldum, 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 yoruldum. Ben önde bekleyeceğim. Abi, bu grafik ne? Ha şöyle. Buradayım. Hocam nasıl bana gelmedi ya? Orada topu alacaktım aslında ben bu ayarı yapmasam. Şöyle mi iyi? Tamam. Öyle biraz gözümü şey yapıyordu. Değiştiriyordu. E boş. Bu ne? Hocam bu ne ya? Muslera'ymış. Hemen reset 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 reset. Hemen reset abi. Ay yandan giriyorum. Yandan giriyorum tamam. Bura. Bura. Kapıdayım. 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 Kapıdayım.
Abi görüntü. Ya sizin gibi ya. Aa, terbiyesizlere bak. Arkadaşlar az önce sinir krizi oldum. Bu ne ya? Az önce sinir krizi oldum, o ne? Çıldıracağım ya, öyle şey mi olur ya? Allah Allah. Abi. Oğlum. Anlamıyorum ya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam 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 tamam. Ya çıplağım ya. Ya Allah senin gibi oyunun ya. Çıldıracağım ya. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Ya hayır, senin gibi oyunun ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Senin gibi oyuna tüküreyim. Hem çıplağım hem koşamıyorum. Topu da tutamayacağım, onu da biliyorum. Tamam abi geç geç. Allah Allah. Bak iyi oynayın. Oo. Böyle bir takım varsa. Hop tamam, ben de ben de ben de ben de. Çık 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 çık. Hay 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 hay. Aha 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 aha. Abi böyle, böyle bir şey olamaz ya. Bu ne ya? Allah sizin gibi takımı ya. Ya tamam geç. Sen de. Allah Allah. Bekliyorum. Al al. Alsana. Ya senin gibi ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya bir gidin ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle oyun olamaz. Dünyanın en rezalet oyunu bu. Ya sinir krizi oldum ya. En öne vermiyor beni. Hadi dal dal dal, hızlı hızlı. Abi konuşma abi. Oo. Dünyanın en rezalet takımı gene Hindistan Ligi'ndeyiz, oynuyoruz. Hindistan Ligi. Ee, Hindistan Ligi çok güzel. Ya bir... Ya senin gibi kalecinin ya. Hocam. Kaleci hiçbir şey yapmıyor. Tamam. Karşı takıma geçebiliyor muyum? Karşı takıma geçir beni. Göremeyin böyle rezil bir takımı ya. Yemin ederim oynamam. Sizin gibi yerde ben oynamam. Bu ne? Hocam takım az önce rezaletti. Ben çıktım. Nasıl güzel oldu? Bak. Bak. Oyun ne kadar kötü. Ben çıktım, takım ve şahane oldu. Bak şimdi girdim, takım rezalet olacak. İzleyin. Hadi. Brüksel diye bir takım varmış ya. Rezalet ya. Ay, Hindistan Ligi'nde neden oynuyorum? Tamam. Devam. At abi. Olur. Bu buna pas verir. Ben de öne çıktım. Şimdi. Ah, ya tam atıyordum ya. Tamam, pas ver. Hay sen atacağın topu ya. Duvarla neden paslaşıyorsun? Duvarla neden paslaşıyorsun? Al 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 al. Ya nereye atıyorsun? Kaleci oraya gidemiyor. Kaleci oraya gidemiyor. Tamam. At abi. Ya. Senin gibi ya. Huh. Top. Ya. Tamam. At at at. Atsana.
Böyle oynamak gerekiyor. Karşı takımın kalecisi rezalet. Ya. Hadi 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 hadi. Kaleci çık kalenden ya. Kaleci çık kalenden. Çık kalenden ya. Çık kalenden ya. Böyle bir kaleci olmaz olsun. Tamam at. At abi, umurumda değil. Tamam bas bas bas. Ver buraya ver. Bak buraya pas atacak o. Ya. Kaleci senin gibi kalecinin ha. Ya senin gibi kalecinin oğlum. Böyle bir kaleci yok ya. Gel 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 gel. Gel gel. Ya. Hocam yeter. Hocam kale. Kale ya. Kaleci hele şükür çıktı valla. Ya şöyle. Bak. Bak. Ben çıktım. Adam attı, gördün mü? Gördün mü? Haksızlığa bak. Allah Allah ya. Çattık ya. Hocam. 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 Hocam ama. Ya grafiğine tüküreyim ya. Hocam top yamuk yamuk şeyle, şeyle gidiyor. Öyle top mu olur? Öyle olursa ben tutamam ki. Öyle şey mi olur ya? Grafiği en az yaptım valla. Top kasarsa yemin ederim ben oynamayacağım. Ama Freddy oynamıyor. Aa, oynuyor. Pis Freddy. Bu arada ee, şey diyeceğim bir dakika. Şimdi şu yanlara zıplama tuşu var. Ben onları ezberlemeye çalışıyorum. Ne abi? Abi yanlara tuşu, zıplama tuşu yok. Ne oluyor? Güzel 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 güzel. Abi şu adamı götürmeyin öne ya. Ya Freddy.
Hocam top kasıyor ya. Ya kayıttayız gördünüz. Kayıttayız gördünüz. Açık açık gördünüz, top kasıyor. Benim suçum yok, top kasıyor abi. Sizin gibi ya. Ya sizin gibi topçularda ben bu takımda oynamak istemiyorum kardeşim. Çıkacağım ben ya. Ya sizin gibi topçunun ya. Ya bunlardan futbolcu futbolcu olmaz ya. Ben bunlara futbolcu diyorum değil mi? <laughs> Dünyanın en rezalet takımı. Yemin ederim. Karşı takım hep önde oluyor. Çünkü benim şansım abi bu. Bu benim şansım. Şansım. Bu arada Quaresma'lı formam var. Abi hızlı olacağım. Yeterince hızlı olacağım. Şu oyunu kapacağım abi. Hadi ya. Takım getir. Aldım. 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 Önü aldım. Önü aldım. Ne oldu? Ne oldu? Önü aldım. Fred'in ne oldu? Tipe bak. Tipe bak. Biraz iler spin. Aa, spinler de var. Ee, yok abi istemiyorum. Önünü aldım. Kaptım abi, ben kaptım. Bu sefer birkaç gol atarım diye düşünüyorum umarım. En ön çünkü benim işim. Hadi abi. Huh. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Abi hemen oyna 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 oyna. Kale kale kale. At ileri. Sen, ben sana böyle mi at dedim? Ya sizin gibi ya. Sizin gibi ya. Allah Allah. Böyle futbolcu olmaz olsun. Al. Al. At öne. At. Atsana. Ya seni atacağım topu tüküreyim ya.
Tamam. Al. Burada burada burada. Koştum. Ha. Şunları banlayın gideyim ya. Şunları banlayın. Şu pislik oyunu oynayamayanları banlayın. Al! Al! At öne! At! At! At öne! Ya senin gibi atacağın topu tüküreyim ya. Ya bu lanet Freddy durmadan gol attı ve gol, gol hakkı veriyoruz. Burada, burada, burada. Ön, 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 öne at, öne. Toparla, toparla, at. At. At artık. At. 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 At artık, at. Ryan Babel misin be? İki saat atmıyor ya. Tamam at. Ya seni atacağım topu tüküreyim. Ya bir gidin ya. Ya bir gidin ya. Böyle bir takım olamaz olsun ya. Önde oynuyorum tamam iyiyim ama bu kadar kötü bir takımda oynayamam. Allah seni. Gel gel gel. Ol abi. Sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu takımın kaleci ihtiyacı var. Ben buradayım. Panterim oğlum. Ne oluyor la? Ya bu adam nereden çıktı be? İkide bir gol atıyor. Ben gidiyorum abi. Ben, ben dünyanın en rezalet takımında oynuyorum. Adam ravaşata. Buraya gelme, at hadi. Atsana. Atsana. Ya sizin gibi ya. Uğraşamam. Vallahi uğraşamam. Yemin billahi uğraşamam artık. Bıktım. Bıktım, ben bu oyunu bırakacağım abi. Böyle devam ederse bırakacağım. Sınıra ulaştım, sınıra. Böyle biraz artık takımda oynamayacağım. Gerekirse başka futbol takım bu futbol oyununa geçeceğim. Ben böyle bir takımda oynamak istemiyorum.
Oh! Nasıl ya? Nasıl alamadım ya? Nasıl? Ya bir git ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Hocam böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar yeni bir oyun bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumu buldum. Buradan seçeceğim. Şu, futsal evet. Burası güzel abi. Ben buraya gireceğim abi. Bu ne lan? Hoca! Bu ne, ben ne ara buraya girdim? Hoca bu ne? Bu ne? Hocam. Hocam. Bu ne? Hocam ne oluyor? Allah! İyi atıyordum. Kale kale. Ah nereye? Gene başladık. At. Vallahi sinirliyim zaten bir önceki oyundan ha. Uuu, güzel attı. Hocam bu oyunu nereye atacağım belli olmuyor ya, o sıkıntı. Hocam ne oluyor ya? Top bu tarafa, bu tarafa doğru. Aa, top. Hocam herkes kendi kalesine atıyor ha. Orta. Oo. Ova va. Tamam. Hadi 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 hadi. Hocam kale. Hocam. Kale kim olabilecek acaba? Kale. Hoca. Ne oluyor ya? Hocam bu nedir ya?
Hocam bizden hariç kimse yok. Bu ne? Hocam böyle oyun mu olur ya? Hocam benden daha, daha nasıl hızlı koşuyorlar? Falsolu atacağım, falsolu. Çok güzel attın, çok güzel attın. Hocam neden kimse yok bizden? Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Allah seni ya. Tamam. Allah! Allah seni. Hocam nasıl hızlı atamadım? Hadi. Hadi oğlum tut. Güzel. Allah. Hocam ben kurtaramam ya. Ya nasıl ya? Ya kurtardım ya. Ya kurtardım. Hocam kurtardım. Ya sizin gibi ya. Ya bu kadar rezalet. Roblox'ta doğru düzgün futbol takımı, futbol oyunu yok abi. Yemin ederim yok. Doğru düzgün bir futbol takımı yok oyunda. Roblox'ta. Buluyorsun. Tamam, çok güzel. Kötü oyuncular, kötü bir oyun. Karşında seni izliyor. Oh my gosh. Tamam şöyle. Hiçbir şey yapmayın. Ah. Hocam alın. Atsanıza buraya. Bak kendi kalemize atmadım, yemin ederim sinir krizi yaparım. Ah yeter. Evet yeter. Yeter. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.